Bir tane yeni elimize
Gerek hem yumuşak doku, hem kemik dokusu, hem farklı bütün ameliyat tutuyoruz. Dikişlerini kapandıktan sonra tekrar sağlığına kavuştuktan sonra da kendilerini doğal yaşam alanına bırakıyoruz. Oradan da sahiplendiriyoruz efendim kendilerini.
Bütün canlıyı koruyorsun. Canlıların yaşam hakkı olan, en temel hak olan yaşam hakkını korumuş oluyorsun. Bir de onların istedikleri doğal ortamı sağlayınca günün sonunda huzurlu ve mutlular. Hemşerilerimiz sahiplenmek istiyorlarsa da bu merkezlerin her birine gelip sahiplenebiliyor. Gelip buradaki hayvanları istediği hayvanı alabiliyor. İstediği kadar bakıp eğer ben buna bakamıyorum dediğinde yeniden buraya bırakabiliyor. Önemli olan sokağa bırakmaması. Ve bu model Gaziantep model yasanın ruhuna uygun bir model olabilir, eksi olabilir, geliştirilmesi gereken alanlar olabilir. Tamamen bilimsel, Veterinerlik Fakültesindeki hocalarımızla, Veterinerler Odası Başkanımız ve kendi veterinerlerimizle yoğun bir şekilde çalışıyor. Bugün yine Cumhurbaşkanımız grup toplantısında söyledi. Aslında biz merhamet medeniyetinden geliyoruz. Ama biz ne yapacağız? Buna uygun hareket edeceğiz. Böyle doğal hayatı sağladığınızda onların işte kafeslerin içerisinde tutulduğu, sıkıştırıldığı bir ortam değil, tamamen doğal hayat. İstediğiyle beraber oturup, istediğiyle şekilde, mutlu bir şekilde yaşadığı alanın genişliği çok önemli. Bu alanın genişliğinde biz yaklaşık on yıldan beri yüz bine yakın hayvanımızın kısırlaştırılması, aşılamasını yaptık ve kim sahiplenmek istiyorsa da gelip bu sahiplenme ortamını tesis ediyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Bye bye. Ya anneciğim o o da gelmiyor zaten.
Karaoğlan gel buraya. Gitme oraya.